Abi gene yolumuz Ayşe. Ekmek yok, tuz yok, biber yok, salatalık yok. Yapılacak bir şey var.
Lan ne yaptı bu, aramadı da ya. 2 saat oldu, Allah Allah. Lan telefon. Düşürdük mü, ne yaptık lan? Allah Allah.
Bismillah. Püh. Camı kırık olmasaydı var ya, ben bunu çok güzel satardım. Bunu telefoncuya satsak aygır. En iyisi ben bunu kardeş gideyim bir adama satayım. Kimse de yok burada. Yolumuzu da bulduk.
Telefon nerede ki acaba? Of ya.
<laughs> Manyak adamlar. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Telefon alır mısın abi?
Aleykümselam. Kardeş burada telefoncu değil ki lan. Telefoncular aşağı tarafta.
Abi acil yolda kaldım ya.
Yolda mı kaldın?
Aynen, hemen satmam lazım.
Telefonun markası ne?
Bilmiyorum ki.
Bakayım bir. Para olarak alamam da istersen müzik sistemi, teyp, tamir ne istersen veririm.
Direkt para olmaz mı abi? Nakit.
Yok abi, alacak durumum yok ya.
Ne var sende abi?
Ha şu teybi vereyim sana. Muhteşem.
Yok abi.
Niye? Güzel teyp oğlum.
Olmaz. Yok olmaz.
O zaman gezeceksin ya.
Tamam abi, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Telefonu kime satacağız biz de? Satamadık. Şu arabanın içinde bile eğleniyor. Buna satalım. Selamünaleyküm. Abi telefon alır mısın?
Aleykümselam abi. Yok kardeş, telefonu ne yapacağım ben? Biz de burada işimizde gücümüzdeyiz. Teyip lazımsa teyip vereyim istiyorsan.
Yok abi.
Sen bilirsin abi, teyip lazımsa verelim yani.
Yok abi. Acil kaldım.
Tamam. Yok acil falan alamam. Git hadi sen. Yürü la. Bu da yolunda la. Zanı.
Ben bunu kime satacağım abi, kurban olayım ya. Kimseye satamadık hiç telefonu. Bilseydim yerinden almazdım. Ha, oraya koyacak. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Telefon arar mısın?
La oğlum ben zaten bok yemişim. Çık çık.
Oo birader, dükkan buraya, oraya yok.
Abi iyi günler ya. Telefonum kayboldu da sabahtan beri arıyorum. Getiren oldu mu?
Vallahi bir bıcırık kırmızı renkli montlu çocuk yukarıya doğru götürdü telefonu da. Ben gönderdim yukarıda telefoncular var diye. Siyah bir telefon.
Vallahi mi abi ya?
Vallahi daha yeni çıktı. Koşsan yetişirsin yukarıya doğru.
Hemen gidiyorum abi. Tamam hemen.
Vay ana koyayım, bu nasıl bir gün lan, tüm deliler beni buldu ya. Allah Allah. Kapatayım da gideyim dükkanı, var ya başımızı belaya sokar.
Kardeş kardeş nereye koşuyorsun ya?
Abi telefonu kaybettim ya. Telefon, Vallahi telefon ya.
Ne diyorsun?
iPhone marka telefonum kayboldu ya.
Vallahi kardeş benzin sürmüş gibi koşuyordum. Biz burada benzin işi yapıyoruz da telefon gören olmadı. Görmedik. Bir tane bebe geldi de bana yukarıya doğru koşarak gitti baba.
Şimdi Aşağı tesisatçı da aynısını dedi ya.
Kırmızı bir montu vardı üstünde. Ufak. Olabilir kardeş. Büyük ihtimalle senin telefonu yediler yani.
Hemen hemen.
Vallahi.
Hadi görüşürüz.
Abo. Daha iki bebe telefonu yemiş ya la. Zanı. Vallahi.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Abi telefon alır mısın?
Telefon mu?
Aynen.
Oğlum bura telefoncu mu lan? Oğlum görmüyor musun? Bura teyipçi lan.
Abi acil satmam lazım, telefoncular almıyor.
Telefoncu almıyorsa ben niye alayım oğlum? Hayırdır lan?
İşine yaramaz mı abi?
Neymiş o markası? Bakayım şuna.
Bilmiyorum abi.
Şifresi ne?
Şifresi ne? Şifresi ne?
Ne istiyorsun buna?
Ne istiyor? Ne verirsen abi.
Ne demek ne verirsin oğlum? Aklında bir rakam yok mu lan senin?
Gönlünden ne koparsa abi. Ya acil yolda kaldığım için satıyorum.
Vallahi koçum para veremem de istersen şöyle teyplerle falan takas ederiz yani, düşünsen.
Yok abi, nakit lazım ya.
Nakit lazım.
Direkt nakit lazım ya.
Aha.
Kusura bakma abi özür dilerim.
100 lira düştü. 100 lira düştü şu anda. Şu anda 100 lira düştü yani. O teyp bozuldu artık. O teyp çalışmaz. O çalışmaz artık. 100 lira düştü. Sen bana borçlusun şu anda.
Tamam abi, 100 lira düştü. Sen bu telefona ne veriyorsun?
Vallahi koçum. Cebimdeki paraya razı mısın?
Razıyım.
Razısın değil mi?
Razıyım.
Eminsin.
Eminim. Bu yetmez abi, bu ne? Dilenciye sadaka mı veriyor?
Koçum benim. Yetmez mi şimdi?
Yok, 200 lira daha ver ödeşelim.
Koçum benim zaten ederin ne ki ya?
500 lira abi.
Bak. Yol param yok diyorsun. Daha 500 lira istiyorsun oğlum. Teybimi kırdım. 150 lira ben ona vereceğim.
Tamam sen 100 lira çık demedin mi abi?
Allah Allah ya bak almayacağım bak seni telefonculara göndereceğim ha.
Tamam abi 200 lira daha ver ödeşelim. 400 lira yapacak işte. 200 daha yeni verdim.
Lan ver gitsin ya. Bedavaya aldın zaten. İyi lan. Bir sıkıntısı yok değil mi?
Yok abi, camı çatlak burada az bir şey de kırılmaz yok.
He. Başka bir sıkıntısı yok ha?
Hiçbir sıkıntısı yok abi.
İyi al.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi benim bir telefon vardı da kaybettik telefonu. Aşağı dükkandan yukarı dükkana, yukarı doğru bak dediler ya aşağı dükkandan da. Telefonu bir türlü bulamadım abi ya.
Vallahi kardeşim ne telefonu ya? Bura telefoncu değildi yani. Telefon neydi?
iPhone marka bir telefonum vardı abi. Bir telefonum varsa arayabilir miyim abi? Belki birisi bulmuştur ya. Telefonu
Benim kardeş canı sağ olsun senin ya. Telefon dediğin nedir ki kardeş?
arayayım.
Sen tam numarayı ben bilmediğim için sen kendin çevir ya.
Abi boku yedik şimdi ama ne yapacağız?
İnşallah bulursun ya.
Ben bir arayayım abi. Belki düşer. Arayayım hemen abi. Geliyorum.
Tamam kardeş, sıkıntı yok ya. Hayırdır, kim o? Hat mı vardı içinde telefonun?
Babam abi. Yok abi babam ya var, hat var da.
Baban mı? Niye kayıtlı değil oğlum? Adamın numarası niye kaydetmiyorsun?
Vallahi çalıyor.
Yeni telefonu yeni aldım ya abi.
Vallahi telefon çalıyor.
Dur açayım.
Bulacağım, kesin bulacağım.
Efendim baba.
Ne babası oğlum ya? Telefon sende mi?
He baba evdeyim.
Kayboldu.
Evde oturuyorum.
Lan ne babası, ne babası? Telefon çalıyor telefon.
He baba satacağım telefonu ya.
He? Telefonu mu satacak?
Şu telefonu versene bana bir sen de. Ver bir.
Oğlum ne telefonu?
Alo.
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 Kardeş. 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 Gel gel.
Aa abi.
Gel gel. Gel gel. Gel.
Telefonum burada mı çıktı ya? Allah'ım sevindim ya.
Gel gel.
Allah'ım yarabbim.
Kardeş.
Telefon benim.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Bu benim telefonum abi ya.
Bu senin telefonun muydu?
Evet benim telefonum abi.
Hani senin telefonundu la bu?
Bir dakika abi açıklayacağım.
Ana kırmızı montlu demişlerdi.
Bir dakika.
Evet bu çocuk bence, bu çocuk.
Heh. Bir dakika dur bir dur. Bir dakika dur bir.
Telefonu al abi sen.
Telefonumu ver kardeş sen benim.
Telefonunu al abi. Telefonunu al abi.
Paramı da ver kardeş sen benim.
Allah'ım telefonum buldum.
Ver lan şu paramı.
Allah.
Ver. Kardeş şu telefonunu al sen.
Ha,
Bir dakika abi açık.
Aldın kardeşim telefonu.
telefon bu benim. Aldım abi telefonu.
Senin mi? Emin misin? Şifresini gir kardeş, inanacağım.
Benim. Benim. Abi bu abi girdim.
Heh, tamam.
Telefon bu.
Hani senin la bu telefon?
Bir dakika açıklayayım mı abi?
Evet.
Kardeş bu senin telefonunu geldi bana 400 liraya satmaya kalktı.
Sen 5000 liralık telefonu niye 400 liraya alıyorsun kardeş?
Kardeş bu...
He evet. Söyle konuş.
Tamam abi bir dakika ben bir gireyim araya.
He sen konuş abi sen.
Şimdi ben senin telefonu çaldım mı abi?
He nerede? Yok çalmadın abi.
Buldum. Ben sana telefonu zorla mı sattım abi?
Evet.
Yo.
Sen niye 400 lira telefon aldın?
Satmadım. Şimdi ben senin telefonu bulmasaydım başkası bulsaydı gider satardı. Doğru değil mi abi?
Doğru doğru. Sen de satmaya çalıştın. Niye satıyorsun benim telefonumu?
Yoksuldum abi.
He, paran mı yoktu anla?
Lazımdı. Yok da.
Neyse al. Şu parayı vereyim de sana. Neyse koçum sen hakkını helal et. Telefonumu buldum ya. Canı sağ, canım benim ya.
Eyvallah.
Oo, Allah'ım ya. Sen git abi tamam. Sıkıntı yok. Ama bir daha telefonu bulduğun zaman yetkili birilerine ver.
Tamam.
Tamam mı koçum? Hadi bakalım.
Lan bunlardan enayiymiş lan. 500'ün peşinden koşuyorduk. 300'ü de yolumuzu bulduk.
Anasını satayım var ya. Oo. Lan oğlum 200 lira 200 lira. Oo, hiç önemli değil anasını satayım. Vallahi çok güzel. Vallahi.
Arkadaş ya. Şu başımıza gelen işe bak. Allah'tan ki var ya paramızı kaptırmadık ha. Paramızı kaptırsaydık boku yemiştik. Neyse.